Tarafından ama bu başlasın. Yavaş yavaş başlayalım.
Senin kolların da
Nasıl diyeyim? Gene yumurtalara ulaşamayabiliriz. Yuva var fakat şöyle etrafını biraz açarak anladım. Yani çıkmış anlamında gitmiş derken şeye gitti, denize anlamında. Çıkmış var ya.
Ama yok, hiçbir şey yok ya, baksana.
Hayır şöyle.
Çürümüş zaten, baksana ya.
Hayır çürümüş. Bu yuvanın zaten zamanı geçti. Açmamız gerekiyordu. Açtık. Zaten gidenler gitmiş. Yani suya gidenler gitmiş. Kalanlar da çürümüş. Artık çıkmayacak.
Yeşilöz sahillerindeyiz. Burası gerçekten cennet. Ve alternatif turizm yapılabilecek en önemli bölgelerimizden biri. Ha maalesef arkamızda görünen olumsuzluklar olsa bile en azından bu şekilde bu sahili korumamız gerektiğini düşünüyorum. Dünyada ender görülmüş kum zambakları bölgemizde burada olmasından dolayı şanslıyız. Aynı zamanda yeşil deniz kaplumbağalarımız Samandağ bölgesinden sonra 2 senedir bu bölgede de çok görülmesi açısından da şanslıyız. Çünkü biliyorsunuz onlar otobur, karettalarımız etoburdur. Dolayısıyla Denizin içinin canlılığını ifade eder. Burada bu deniz içinde biraz oynamalar olduğu için çok az görülsek de 25-20 veya sene önce buradan çıkan yavrular bir şekilde buraya tekrar gelmek istemişlerdir ve zorunlu olarak çıkıp yumurta bırakmışlardır. Biz bu sahilleri korumak istiyoruz. Burası Türkiye'nin alternatif yapılan, turizmi yapılan Alanya'nın diyelim, yapılan bölgesi olmasını istiyoruz. Turizme hizmet etmek istiyoruz. Bu korunmaya muhtaç hayvanlarımızı ve bitkilerimizi korumakta da inatla devam edeceğiz.
Burada 15 Mayıs 6 Ağustos arası karetta yuvalarımız oluştu. Yavrularımız da yaklaşık 1 Temmuz'la beraber hala devam etmekte ama bugün ayın 10'u, 5 gün sonra bütün yavrularımızı denize göndermiş olacağız. Birkaç yuvamız kaldı. Hayırlısıyla inşallah. Ama çok çok güzel bir sezondu karettalar açısından. 250 yuvamız vardı. Bunun birazı dalgalarla, birazı sel sularıyla gitti maalesef. 20 yuvamız öyle kayboldu. 10 tane yuvamızı köpekler eşti, tilkiler var. Aynı zamanda yavrularımıza biraz müdahale eden sansar, kargalar ve martılarımız var.
Sansar.
Fakat çok çok olumlu bir sezondu karetta yuvalarımız ve yavrularımız açısından. 200 yuvamız maşallah diyelim. Yaklaşık her bir yuvadan 70 yavrumuz denize ulaşmıştır.